E, o biraz evvel bahsettiniz. E, kesintisiz eğitime ve başörtü yasağına karşı bin dokuz yüz doksan yedinin yanılmıyorsam Ekim ayında Türkiye genelinde bir el ele eylemi yaptı kızlarımız.
Evet. Evet, evet. Bütün dünyayı göstermişti.
Ve ciddi olarak tepki konmuştu.
Çok büyüktü.
yirmi sekiz Şubat süreci bittikten sonra dönemin başbakanı, evet, Türkiye genelinde.
Milyonlar, milyonlarca insan el ele tutuşmuştu ve her o zaman bak sağcı solcu şu bu kalmadı biliyor musun? Bütün yani bütün insanlar, yani birçok solcu biliyorum ben o zamanlar. İşte mesela Şanar Yurdatapanlar, çok iyi tanıdığım insanlar da bir insan.
Hı hı.
O kadar çok e, destek verdiler ki o şeye bütün Türkiye ayağa kalktı ya. Ve dünya televizyonlarında gösterildiydi bu.
Evet.
Ama ama
Nasıl bitti o? Yani bu onca toplumun tepkisi gündemdeyken ve hatta yirmi sekiz Şubat sürecinde sonra dönemin başbakanı diyor ki eğer diyor bu el ele eylemleri diyor biraz daha devam etseydi biz diyor yürütemeyecektik bu işi diyor. Ee, ama birisi bir, bir açıklama yaptı.
tabii tabii o noktaya geldiydi artık.
Başörtüsüyle ilgili.
Fethullah Gülen.
Başörtüsü furuattır dedi.
Tefer. Teferruat.
Furuattır. Ve bitirdi.
Ya.